Tabii en önemli kısmı çalışma mekanizması.
Bu toplar yüksek hassasiyette ve ihracat kısmına tabi top. Yani bunları almak istediğinizde dahi size ülkeler bu topları satmıyorlar. İşte Sarsılmaz'la TUSAŞ bir birlikte gitti ve bu toplarını üretmek üzere, yerli ve milli üretmek üzere bir şirket kurdular. 2018'den beri devam eden bir proje. Yanımızda bir prototip görüyoruz. İnşallah bu burun toplarının ilk atışları 2022 yılında başlayacak ve Atak helikopterlerine entegre edildikten sonra inşallah 2022 yılı içerisinde Atak helikopterlerinin 20 milimetrelik burun toplarını biz ülkemizde üretmeyi başarmış olacağız. Bu hem kendi ihtiyaçlarımızı giderme anlamında hem de ciddi bir ihracat potansiyeli, hem Atak helikopterleriyle birlikte hem de ayrı ihracat potansiyeli taşıması açısından çok önemli ve değerli bir proje. Ben bu projede çalışan bütün mühendis arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Gerçekten Türkiye'nin en önemli ihtiyaçlarından birini hem burada karşılıyorlar ama aynı zamanda burada elde ettiğimiz teknolojiyle
Atış var.
Atış için 3, 2, 1. 3, 2, 1.
Bas.